Ve şimdi İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı Sayın Gökhan Metiner'e bağlanacağız. Arkadaşlarımız hazırsa Sayın Gökhan Metiner, şu an yayındayız.
Efendim?
Sayın Metiner, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Buyurun.
Öncelikle bir duygularınızı alalım.
Valla ülkemizin yaşanan bu durumdan çok üzgünüz. Kaybettiğimiz, vefat eden vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz.
Amin.
Hayatta kalanlara sabır diliyoruz. Göçük altında olanlara inşallah kurtulurlar. Hepimiz çok üzgünüz.
Evet.
Bizler elimizden gelenleri yapmaya çalışıyoruz. İYİ Parti İl Teşkilatı ve ilçe teşkilatları deprem gününden itibaren kriz masalarını oluşturdu. Herkese her şekilde değmeye çalışıyoruz. Yardımlarımızı topladık. Dün tırlarımızı gönderdik. Sayın Vekilimiz Malatya'da görevli. Biz İYİ Parti olarak şöyle bir şema içerisinde çalışıyoruz.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz?
Ankara, İstanbul ve Adana'da toplama merkezleri oluşturuldu.
Hı.
Sayın Genel Başkanım milletvekillerimizden, il başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızdan 10 ilde görevlendirme yaptı. Bizim vekilimiz de Sayın Enes Kaplan Bey Malatya'da görevli. Şu anda Malatya bölgesindeki koordinasyonu sağlıyor İYİ Parti adına. Bizler teşkilatlar, il ve ilçe teşkilatları topladıkları yardımları merkezlere ulaştırıyoruz. Merkezlerimiz de sahadan gelen sayın vekillerimiz ve oradaki görevli arkadaşlarımızın bize eksikleri gönderiyorlar. O eksiklere göre de gerekli yerlere gerekli yardımlar ulaştırılmaya çalışıyor şu an itibariyle.
Peki anlamamız adına siz topladığınız bu yardımları bu dediğiniz 3 noktaya mı gönderiyorsunuz yoksa hani Malatya'ya mı gönderip Malatya'dan dağıtım yapılıyor?
Yok, şöyle 3 noktaya gönderiyoruz biz.
Hı.
Bunu da ne için yapıyoruz? Bunu da şunun için yapıyoruz. Biliyorsunuz koordineli çalışmak, herkesin neye ihtiyacı varsa onunla ilgili gerekli yardımları yapmak çok önemli.
Evet.
İşte bazı yerde su oluyor, bazı yerde gıda alıyor, bazı yerde battaniye, çadır. Bunları biz spesifik olarak ayarlamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Ama tabii bize geri dönüşler şöyle, yolların çok kalabalık olduğu, herhangi bir düzen oturtulamadığı şu an itibarıyla insanlarımız çok zor durumda. Biz İYİ Parti Teşkilatı olarak çok ciddi bir çalışma Görüyorum herkes çok ciddi bir çalışma içerisinde. Ona da şüphe yok.
Yani şunun altını çizelim. Türkiye şu anda tüm görüşler birlik beraberlik içerisinde.
Evet, evet, çok net. Yani ben İYİ Parti dememin kasten İYİ Parti Başkanı olduğum için böyle ifade ediyorum.
Tabii tabii. Tabii İYİ Parti'de bütün siyasi partilerimiz, tüm sivil toplum örgütlerimiz, herkes şu anda.
Yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın. Biz bugün itibariyle, tabii biz deprem itibariyle zaten siyaset yapmıyoruz. Siyaseti bir kenara bıraktık.
Evet, evet. Evet, sağ olun.
Siyaseti bir kenara bıraktık. Bugün siyaset yapılacak zaman değil. Bugün insanımızın yanında olma zamanı. Biz bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Asla ve asla siyaseti, siyasi bir terminoloji kullanarak bu işi yapmıyoruz, yapmayacağız. Çok üzgünüz ama dimdik milletimizin, devletimizin her zaman yanındayız.
Evet. Bildiğim kadarıyla İYİ Parti grup toplantısını da yapacaktı, iptal etti.
Evet,
Bugündü sanırım, iptal etti ve şu anda tüm birimleriyle beraber, tüm genel başkan yardımcıları da dahil milletvekilleri bölgeye gitti.
doğru. Evet.
Şu anda sayın milletvekilimizin sizinle iletişiminde şunlar eksik, bunlara bakın, bunlara organize etmeye çalışın dediği şeyler var mı?
Şöyle, Sayın Milletvekilimiz dediğim gibi en yakın merkezle görüşüyor daha çok.
Hı hı.
Ama Sayın Vekilimizin eli bizim devamlı üzerimizde. Bize devamlı konuyla ilgili, bölgeyle ilgili bilgilendirme yapıyor. Biz de bu bilgilendirmeler ışığında vatandaşlarımızla işte takdir edersiniz ki herkese şeyler geliyor, ne yapabiliriz gibi yardımlar geliyor. Biz de bu yönlendirmeleri yapıyoruz. Biz çok büyük bir milletiz.
Evet.
Çok büyük bir devletiz. Herkesten Allah razı olsun. İnanılmaz geri dönüşler alıyoruz.
Evet.
Biz bunun altından kalkacağız inşallah hep beraber.
İnşallah. İnşallah.
Bununla ilgili de gerekli tüm çalışmayı gece gündüz hiç durmadan yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki bölgeden tanıdıklarınız kanalıyla aldığınız bilgiler var mı? Son durum nedir orada? Ne yapılıyor? Buyurun.
Ulaşılan yerler var, henüz ulaşılamayan yerler var. Yollarda ciddi tıkanıklıklar var. Yani dün yapılan askerin sahaya inmesiyle biraz daha bölge rahatladı. Ama şu anda gidilemeyen yerlerde çok gidilemeyen yer var.
Öyle.
Bölgeden inanır mısınız çok ciddi telefonlar alıyorum. Yani insanlar çok zor durumda. Herkes yardım bekliyor.
Bununla ilgili işte bölgemizden yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Sayın Vekilimle ben yani yarım saatte bir, bir saatte bir neredeyse konuşuyoruz. Nedir ne değildir, ne yapabiliriz? O bizi arıyor, bunlar eksik, öyle yapalım, böyle yapalım gibilerde. Ama herkes sahada. İYİ Parti'nin tüm milletvekilleri sahada. Bizim parti programımızda işte sizin de söylediğiniz gibi grup toplantımız iptal oldu. Başka toplantılarımız vardı. Yani tamamen siyaset bir kenara bırakıldı İYİ Parti nezdinde depremden sonra.
Evet.
Herkes sahada, herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Son gelen bilgilere göre size en çok orada ihtiyaç duyulan neler, neler bekleniyor? Vatandaşları da uyarım anlamında, yani bunları getirin, bunlar gerek yok dediğiniz şeyler var mı?
Efendim şöyle, hani buna gerek yok denmiyor ancak spesifik olarak yani her yerde farklı ihtiyaçlar var. Ama ana ihtiyaçlar şu, orada çok ciddi bir barınma ihtiyacı var bugün itibarıyla.
Hı.
Çok ciddi, çok ciddi bir teçhizat ihtiyacı var. Yani iş makinesine, ekiplere ihtiyaç var.
Evet.
Göçük altında çok insanımız var daha.
Çok var.
Çok insanımız var. Onlara ulaşmamız lazım. Diğer tedarik edilmesi gerekenleri zaten hem milletimiz hem devletimiz elinden geldiği kadar görüyorsunuz toplama merkezlerini, yardımları. Herkes işini gücünü, her şeyi bir kenara bırakmış. Bununla ilgili elinden ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyor. Gıda eksik ama daha fazla oradaki göçüklere müdahale yapılması gerekiyor bugün itibariyle.
Son yaptığınız şeyde ne gibi ihtiyaçları şu an tırlara, bu şu an var mı daha doğrusu gönderdiğiniz malzemeler arasında?
Şimdi şöyle ne var mı? Duyamadım.
Gönderdiğiniz malzemelerde şu anda en çok
En çok şöyle söyleyeyim ben size.
ne, battaniye mi, hijyen malzemeleri mi, ne?
Battaniye, hijyen malzemeleri, çocuk bezi, özellikle hasta bezi. Hasta bezi çok önemli. Bakın hasta bezi, evet çocuk bezi de önemli ama hasta bezi genelde düşünülemiyor ya da farklı bakıyor, insanların aklına gelmiyor.
Tabii tabii tabii.
Ama başında bilenler, başına gelenler bilir Allah korusun. Hasta bezi çok önemli. Hasta bezi yani özellikle battaniye, özellikle
Kuru gıda.
kıyafet, kuru gıda, ilaç, sosyal medyada da görmüşsünüzdür. Sağ olsun, Allah razı olsun hepsinden, tüm doktorlarımız bölgeye gitmiş.
Evet.
Ama orada müdahale anlamında işte ilaç ve vesaire, gıda ve sağlık Şeyleri lazım, yardımları lazım şu an itibariyle orada daha fazla öyle.
Evet. Şu an son olarak ne durumdasınız? Şu an neler yapıyorsunuz gün itibariyle?
Şimdi efendim, biz bugün itibariyle, biz akşam dediğim gibi tırlarımızı gönderdik. Bugün itibariyle tekrar çalışmaya başladık. Yani tekrar çalışmaya başladık derken hiç ara vermedik zaten.
Hı hı.
Yardımlarımızı topluyoruz ama daha koordineli olmaya çalışıyoruz. Yani bölge bölge bunu ayırmaya çalışıyoruz. Nerede neye ihtiyaç varsa genel merkezimizin koordinesinde inşallah daha koordineli giderek nokta atışı yaparak bu yardımları ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Sayın Başkan, son sözlerinizi de alalım. Çok da teşekkür ediyoruz size de yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi biz büyük bir milletiz, büyük bir devletiz. Altından kalkamayacağımız hiçbir şey yok. Bugün için en önemli şey kesinlikle ve kesinlikle siyaset yapmamamız. Siyaseti bir kenara bırakıyoruz.
Bravo.
Siyaset yapacak zamanlarımız olacaktır. Siyaseti bir kenara bırakıp milletimizin yanında olacağız.
Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sevgiler, saygılar. Siz sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet. Sayın Metiner de güzel mesajlar verdi.
Evet, güzel şeyler söylüyorlar.